Ustam sayalım bir ne var önümüzde?
Neydi abi ya? <laughs> Bana baka baka yaptın ya.
Bak benimkine bak.
<laughs> Senden hiç beklemiyordum bu arada bunu. Hiç adil bir yarışma olmuyor şu an. <laughs> Ben bunu atamam.
Ay ay ay.
Böyle atılır. Böyle 3 kere 5 kere denemeyle olmaz o işler. <laughs> Bu daha iyi değil mi ya? Çilikte dedim böyle olur.
Ben atacağım şöyle gideceğim vallahi ya.
Bu benim muhlamam mı? Çünkü Esat abininkini yemek istemiyorum.
Benimki daha güzel olmadı mı ya?
Olmadı abi.
Deplasman lezzetlerinde bu hafta Karadeniz'deyiz. Karadeniz'de bizi elbette buranın olağan hava durumu karşıladı. Hava sisli, puslu, yağışlı. Rize'deyiz. Rize'de Çaykur Rizespor'un sağ beki Taha Şahin'le bir araya geleceğiz. Taha ile birlikte önce çok güzel bir muhlama yapacağız. Buranın en özel lezzetlerinden birisi. Elbette sadece muhlama değil, birçok farklı lezzet var. Onları da yapmaya çalışacağız ve tadacağız. Ama öncesinde Rize'deyiz, elbette çay içmeden olmaz. Rize'de güzel bir manzarada çayımızı yudumlayalım. Ardından Taha'nın yanına gideceğiz. Vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Rize çayından güzel manzarada bir yudum alalım. Ve sıra geldi artık mutfağa girmeye, çalışmaya. Taha ile bir araya geldik. Nasılsın?
İyi abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor abi. Siz nasıl gidiyor?
İyi, güzel. Yağışlı bir hava var.
Yağışlı bir hava var. Bugün evet.
Şansımıza biraz yağmurlu ama.
Bugün size güzel bir yemek getireceğiz ama.
Önce
Muhlama, ardından da hamsili çilihta yiyeceğiz.
harika. Önlükler burada. Önlüklerimizi giyelim.
O zaman muhlamayla başlayalım.
Ardından bu boyutta olmasa da kaşığımızı alıp muhlama yapmaya başlayalım.
Olur.
Hadi bakalım.
Sen beni giydir abi.
Gel gel. O zaman şöyle.
Bunu normalde şöyle direkt bağlasak olur herhalde.
Bağla bağla yatırım. Önlükleri giydik. Çok güzel bir muhlama yapacağız önce.
Evet.
Kolları da sıvadık. Hazır mıyız?
Hazırız.
Enerji yüksek mi?
Enerji yüksek. Sen de hazırsan abi başlayalım.
Geçelim hadi. Evet, şimdi muhlamayla başlayacağız. Ustam sayalım bir. Ne var önümüzde? 3 malzeme var.
Neydi abi ya? <laughs> Ne vardı? Mısır unu.
Su var.
Kavrulmuş mısır unu.
Mısır unu, kolot peyniri.
Kolot peyniri. Muhlamada bu kullanılır.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Önce ocağı yakalım.
Önce ocağı yakmamız gerekiyor galiba.
Gazı açamadım daha. Ay ay ay. Saç, kaş falan hepsi gidecekti bir anda. Allah Allah.
Şu ana kadar çok iyi gidiyorsun.
Ben yaparım, ben kendime güveniyorum.
Ben de kendime güveniyorum da daha önce muhlama yaptın mı hiç?
Daha önce yok, hiç yapmadım ya.
Yedin ama değil mi?
Yedim tabii, yedim ama
Nasıl bir lezzet diyeceğimizin farkına var yani.
onun farkındayım ama şu an sonucu merak ediyorum.
Sonucu ben de merak ediyorum biliyor musun? Şunu güzel yaparsam evde bundan sonra muhlama görevi bana da kalabilir.
Normalde giriyor musun mutfağa?
Hiç.
Hiç.
Yok. Hiç girmem. Biraz altını kısalım. Seninki niye olmadı ya? Aynı anda başladık.
Vallahi bilmiyorum, ateş mi az kaldı? Seninki olsun diye usta bana bir şey mi düzenledi, operasyon mu düzenledi bilmiyorum.
Bak dışarıdan içeriye doğru alacaksın peyniri kattıktan sonra. Onu da söyleyeyim sana.
Şöyle yapacağız.
Heh. Benimki galiba olmak üzere ha. Şimdi ben bunu soğumaya alacağım. Bir de seni izleyeceğim.
Şimdi soğuyacak değil mi?
Soğuyacak evet. Ne kadar iyi soğursa, hızlı soğursa o kadar hızlı uzar.
Karıştırıyor muyuz bir yandan? Ocağı kapatmadık. Şovumuzu yapalım.
Benim de ilk muhlamam.
Bak benimkine bak.
Bana baka baka yaptın ya. <laughs>
Allah aşkına daha ne yapayım lütfen ya daha.
Uzuyor ya abi işte. Daha ne? Daha ne olacak?
Seninki çok cılız. Çok cılız uzadı. İstersen biraz şey yapayım. Heh. Bak söylemem yetti ya.
Heh.
Söylemem yetti.
Ya az az alıyoruz diye sen şov yapıyorsun.
Yardım edeyim diyecektim de. Söylemem yetti.
Ya sen ocağı yak önce.
Allah, böyle bir şey daha hiç gördün mü daha önce? Bunu yeme faslına ne zaman geçeceğiz?
Geçeceğiz, geçeceğiz. Dur, daha bitmedi daha.
Ben şimdi canım çekti çünkü.
Oo, daha dur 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 dur.
Canım çekti abi.
Daha mutfağa ineceğiz.
Şöyle bir şey yapmışım, yerim hemen ya.
Şöyle Allah gitti.
O neydi ya? Bunları da koyama, tamam mı?
Yok, bunu keseceğiz.
<laughs>
Bir yol kazası diyebiliriz. Gururla izliyorum şu an.
Al gururla izle bak.
Hop, yarıda gitti.
Çevirmeyi biraz bıraktım ya. Ustam bir kere de sen uzat bir görelim ya. Doğrusu nasıl oluyormuş. Hepsini alıyor bir de. Biz alamadık öyle.
Ben yapamadım onu, evet.
Ya bu kaşığa hepsi nasıl sığdı ki? Boyun bitti daha. Aynı boydasın şu an. <laughs>
Ne zaman tam hazır diyeceğiz? Tamam mıdır bu?
Şu an şovundayız şu an ya.
Ha, şovundayız, tamam.
Bitti bu, çoktan yenir yani bu.
Muhlama etabını başarıyla tamamladık bence. Yani boyumuzdan fazla uzattık. Daha ne yapalım artık?
Senden hiç beklemiyordum bu arada bunu.
Ya işte yolda konuşuyorsun ama sonuca bakınca.
Sonuç iyi bir şey çıktı, evet.
Yok, ikisi de güzel oldu. Bunları tadacağız ama öncesinde tabii ki çalışmaya devam. Aşağı mutfağa inelim. Ne yapacaktık?
Hamsili çilihta.
Aşağı mutfağa inelim. Ardından masaya geçeceğiz, yaptıklarımızı tadacağız. Şimdi sıra geldi hamsi çilihtası yapmaya.
Evet.
Nedir bu hamsi çilihtası desem?
Bunu birlikte öğreneceğiz seninle.
<laughs>
Ben de çok bilmiyorum, şefimle birlikte yardımıyla. Ama çok güzel yapacağız.
Malzemelerini bir sayalım mı?
Malzemelerini sayalım.
Belki yapmak isteyen olur. Belki izleyicilerimiz der ki nedir bu hamsi çilihtası?
Kesinlikle olur. Kesin derler.
Malzemeleri bir saysanıza der.
Tuz, karabiber, yumurta, <laughs> pazı, bunu konuşmuştuk daha önceden.
En kolayından <laughs> başla.
Nane, maydanoz, taze soğan.
Maydanozla nane bir arada değil mi?
Bir arada, evet. Tek şeyi sayıyoruz.
Tamam.
Mısır unu, un, hamsi.
Harika.
Mısır uni.
Mısır unu.
Mısır uni. Bunları şimdi buraya katıp karıştıracağız.
Tamam, çok güzel.
Yumurtayı en son atıyormuşuz. Bak bunları püf noktası.
Kritik, kritik. Karabiber.
Karabiberi attık. Suluk bir şey var mı? Suyu da en son atacağım. Bu yemeğin neresinde sen varsın? O zaman meydan okuyorsun bana.
Ben şurada meydan okuyorum sana.
O da bende yok ya.
Çevirme olayı bende.
Çevirme olayı.
Düşerse zaten kayıttan atacağım onu. Vermeyeceğim. Yapabilirsem <laughs> vereceğim.
Ya umarım çeken vardır. Şunları da ben paylaşırım ya. Böyle düşürürsün de.
Su, en sonunda yumurta.
Karıştıralım şöyle şurada. Karıştırma işlerinde iyi misin?
Sen yap bir önce.
Seninki niye böyle hemen geldi? Hiç adil bir yarışma olmuyor şu an. <laughs> Abi seninki daha nasıl zor ya.
Adil değil dedin.
Adil değil çünkü daha yeni aldım. Kolum ağrıdı burada.
Küçücük kap ama.
Benimkinin kıvamı bayağı olmaya başladı sanki. Ben tutturdum o kıvamı, bakalım sen yakalayabilecek misin?
Bak bilekten. Bilekten lütfen.
Göreceğim birazdan bilekten çevirmeyi.
Senin ayak bilekleri benim el bilekleri. Rengi farklı gibi.
Bence tamamen benimle alakalı.
Yumurtadan mı?
Bence benimle alakalı olduğunu düşünüyorum ben. İyi çevirdim. Benim gibi karıştırmadın ki.
Evet abi, ocağı sen yak da. Yoksa ben belli ki kaşı yakacağım yani.
Ocak yakamıyorsun doğru.
Şimdi yağın ısınmasını bekliyoruz.
Yağın biraz ısınmasını bekleyeceğiz tabii ki.
Dur ben bunu kendim söylüyormuş gibi yapayım. Şimdi yağın ısınmasını beklemezsek ne oluyor?
Ne oluyor?
Yağı çekiyor ve çok daha yağlı oluyor.
Peki bu bilgiyi ne zamandan beri biliyorsun?
Bir 30 saniye önce öğrendim ve hemen tabii ki kendim biliyormuş gibi aktarıyorum. Bak.
Daha zaman değil onun.
Bak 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 bak. Bu yapacaklarımın fragmanı.
O şova hiç gerek yok şu an.
Harbi niye fark var ya? Niye o kadar fark var?
Karıştırdı ya böyle tam.
Sabırsızlanıyorum.
Bunu böyle yağlı bir şekilde atabiliyoruz mu? Ben bunu atamam. Bu sorumluluğa giremem. Denerdim ama yağ var bir de.
Dene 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 dene.
Yağ var bir de.
Dene ya, bir şey olmaz, ne olacak?
Bir şey olmaz. Kapak kapak. Yağı tutayım mı şöyle? Uf, şuna bakar mısın?
Kızarmadı mı?
Bak şuna bakar mısın?
Göster, kameraya göster, kameraya.
Kameraya göstereyim.
Elini yakma da. Sonra İlhan Hoca kızmasın bize. Geliyor. Hazır mısın?
Gerçekten mi? Ya ben cidden nerede atacaksan ben uzaklaşayım ya.
Şimdi izle. İzle, izle, izle. Sadece izle.
Hiç güvenemiyorum çünkü sana. <laughs>
Allah! Dur.
Başlangıç noktasına geri geldik. <laughs>
Dönmedi. Burayı keselim.
Burayı keselim ne ya? Bunları koyun lütfen.
Allah!
Yani oldu ama yani bunu evde yapsan mutfak battı.
Oldu. Lütfen oldu ya. Üstüme başıma biraz yağ geldi ama olsun.
Heh. Ben o şeye girmem ya. Bu kadar güzel yapmışım.
Oldu.
Ay ay ay.
Böyle atılır. Öyle 3 kere 5 kere denemeyle olmaz o işler. <laughs> Krep gibi de böldüm.
Aynı anda deneyelim. 1, 2, 3. Vay be.
Ya bunu izlerken annem gurur duyacak ya. Gerçekten. <laughs> Böyle bir şey hiç beklemezdim.
Demek ki yapabiliyormuşsun.
Evet, yapabiliyorum ama girmiyorum, tercih etmiyorum diyelim. Sen
Bir daha atın.
Bir daha mı?
bunu döndürdün ya reis.
Bir daha atın onu. Evet.
Vallahi alıştım he.
Alıştım.
Sadece ayak bileği değil, el bilekleri de iyi. Son bir şovunu yapsana Allah aşkına.
Evet.
Az önce ben döndürdüm.
Birini seçmen gerekse yarışmadayız usta.
Yani çilik de yemen gerekiyor. Hangisini yersin?
Doğruyu doğruyu lütfen doğruyu.
Bu daha çok malzemesi daha fazla gibi duruyor.
Puan verecek olsan sen şu an yani usta olarak yarışmaya girdik.
Siz daha iyi attığınız gibi.
Ama attığınız ne ya? Burada emek var, çırptık. <laughs>
Tadına bakalım.
Tadına bakalım.
Yok, görüntü şu an
Ne oldu, tadına bakalım deyince niye o dedin?
puan verelim, puan öyle
10 üzerinden 10
Çilik de...
olmayacak belli ki.
üzerinden 9.
9.
Gerçekten mi?
10 üzerinden 8,5.
Torpilli, bence torpil var ama.
Torpillik hiçbir şey yok. Şunda bu omlet oldu. Güzel bir omlet yaparsın sen.
Önlükleri çıkartalım. Yaptıklarımızın ve Rize'nin çok güzel yöresel yemekleri var. Onların tadına birlikte bakalım. Güzel de bir sohbet edelim.
Olur.
Hadi gidelim.
Kayıt dışı. Bu daha iyi değil mi ya? Çilikte dedim böyle olur.
Abi doğruyu söyler misin?
Siz daha güzel attınız bak şimdi.
Abi sonuç sonuç.
Abi atmaya geç. Ben şimdi müşteriyim. Geldim. Atmaya mı bakacağım?
Tadına bakalım yukarıda.
Gidiyorum abi. Ben atacağım şöyle gideceğim vallahi ya. Muhteşem bir sofra var önümüzde. Biz sadece iki ürün yaptık ama önümüze bambaşka bir sofra kuruldu.
Gerçekten öyle. Rize'nin tüm lezzetlerini denemeni istedik. Biz her ne kadar belli bir kısmında emeğimiz olsa da hepsini bir tat.
Evet. Sayabilir miyiz?
Sayabiliriz inşallah.
Sufle alarak biraz sayabiliriz. Karalahana çorbası.
Karalahana çorbamız. Bu çorbayı dünyanın en kötü çorbası mı seçmişler?
Aslında ya, orada bir yanlış anlaşılma olmuş.
Kara lahana değildi o. Biz onu akladık. Lahana çorbası dünyanın en iyi çorbalarından bir tanesi.
Bence de öyle. O yüzden sordum zaten. Nasıl böyle bir şey seçerler diye şaşırmıştım. Yanlış oldu, iyi olmuş.
Evet, başka sırayla gidelim.
Muhlamamızı zaten biliyorsun. Turşu kavurmamız var fasulyeli. Pazı kavurma, hamsili pilav, dolmamız var. Lahana sarması, çaylı kuru fasulyesi. Onu kesinlikle denemeni zaten istiyorum. Rize kavurması. Bunlar inanılmaz. Derepazarı pidemiz var.
Başka ne kaldı?
Sütlaç var en son. Laz böreği var.
Çok merak ediyorum. Hiç yemedim.
Çok güzel.
En son
Sütlaçla beraber bir de dene. Üzüm suyu var.
olur.
Organik, şekersiz. Pepeçura. Üzüm suyundan yapılıyor zaten, aynı renk.
Ha, şu pepeçura.
He, bu. Pepeçura. Mısır tatlısı. Bu da buraya ait.
Harika.
Saymadığım bir şey var mı?
Başlayalım mı?
Bir başlayalım, bir tadına bakalım.
Soğudu. Çorba soğudu. Başlayalım.
Soğudu. Çok beğeneceğini düşünüyorum.
Bakalım. Yani bu çorbanın en kötü yemekler listesine konulması biraz saçmalık.
Orada bir yanlış anlaşılma var ama.
Saçmalık gibi.
Orada bir yanlış anlaşılma var dedi ustamız da. Bence de saçmalık zaten. Çok güzel bir çorba.
Gayet güzel bir çorba. Hepsi çok güzel görünüyor.
Evet. Dolma yiyecek gibisin sen ya.
Ama bence muhlamayı soğutmadan şöyle bir bakalım.
Muhlamayı değil mi? Doğru. Bu benim muhlamam mı? Çünkü Esat abininkini yemek istemiyorum.
Benimki daha güzel olmadı mı ya?
Olmadı abi.
Ben bunu sevdim ya.
Evde yapar mısın?
Evde yaparım herhalde, yaparım ya. Deneriz.
Yapabilir misin diyeyim daha doğrusu. Yanında ben yokken ve usta yokken.
Ben bununla sabaha kadar oynayabilirim.
Abi şöyle baksana ya.
Kaldır kaldır kaldır.
Abi kolum dümdüz oldu. Ayağa kalkmam lazım.
Ellerimizle yaptık. Muhlamayı da tadalım bakalım.
Gerçekten çok güzel. Beğendin mi?
Çok güzel.
Bu arada gerçekten güzel yapmışız.
Yemekleri tadarız. Daha önümüzde zaten çok yemek var. Bir yandan da sohbet edelim tabii. Şehir nasıl? Rize nasıl?
Şehir güzel abi ya. Ben çok seviyorum burayı. İklimi de şu an çok yağmurlu bir hava var ama alıştık. Bize güzel geliyor artık bu havalar. Havalar burada güzel oluyor genelde. Yağmurlu havayı dediğim gibi seviyoruz zaten. O havada idman yapması, gezmesi güzel oluyor. Biz alıştık artık. Şehirde genelde idmandan eve, evden idmana şeklinde ilerliyor. Bazen arkadaşlarımızla tabii bir kahve içmeye çıkıyoruz.
Yeşili denizi çok güzel.
Ama tabii çok güzel. Ya buralara geldiğimizde denizi, manzaramızı falan bakıyoruz zaten. Bazen yukarılara çıkıyoruz, tepelere, manzaraya. Ama genellikle evde ve idmanda oluyoruz.
Yaylaya falan yazın çıktın mı?
Çıktık be. Ayder'e falan çıktığımız oldu. Oralar da çok güzel bu arada. Vaktim varsa git derim. Takım iyi, arkadaşlık iyi. Herkes birbirine yakın. Sıcak bir ortamımız var yani. Burada herkesin birbiriyle arası olduğu nadir takımlardır muhtemelen. Yaş oranımız da düşük. İyi bir arkadaşlığımız var.
Yani genç, dinamik bir takım.
Evet, kesinlikle öyle. O yüzden de aramız da çok iyi. Herkes birbirinin evine gider, kalır, dışarıda buluşur. Yani çok aktivite yapabildiğimiz bir takım.
Bu da bize iyi yansıyor.
Senin hedeflerin neler? İleride Avrupa, İstanbul ya da İstanbul üzeri Avrupa. Var mı öyle bir hedef?
Ya tabii ki her futbolcu ister, ben de istiyorum bunları. Ama şu anki en büyük önceliğim Rizespor. Rizespor'un menfaati. Ondan sonrasında tabii ki böyle üç büyükler olsun, Avrupa olsun. Tabii ki neden olmasın.
Avrupa'da var mıdır bir şu lige gideyim, oradan başlayayım Avrupa kariyerime dediğin?
Ya İspanya ve İtalya liglerini seviyorum ya. İzlemesi keyifli oluyor.
Oyun olarak daha mı uygun diye düşünüyorsun yoksa
Ben izlemesi keyifli geliyor. Belki de orada Türk oyuncularımızın da olmasından dolayı da olabilir. O ligleri izliyoruz. Güzel geliyor yani. Muhlama eledik mi?
muhlamayı oyundan çıkartalım.
Hocam şunların tadına bir bakın ama.
Çıkartıp.
Ama benim yaptığımı ya hocam.
<laughs>
Şöyle bak, yoğurdu da var bunun. Yoğurdunu da lütfen. Şöyle bir...
Bayağı kibar yedim ya.
Normalde böyle değiliz biz de.
Normalde. <laughs>
Rize o konuda da çok iyi ya. Yemek konusunda. Karadeniz mutfağı.
Daha çok yeşil ağırlıklı et de var tabii ama yeşilin daha çok ön plana çıktığı bir yemek. Coğrafyanın da tabii bunda etkisi çok büyük. Nasıl anlatırsın Rize mutfağı?
Ya sağlıklı oluyor. Bizim için de güzel oluyor. Önceliğimiz tabii biz de
O bakımdan doğru aslında. Sağlıklı.
hem güzel hem sağlıklı bir şeymiş oluyoruz.
Güzel.
Avantaj sağlıyor bize.
Senin en sevdiğin hangisi? Burada bir sürü yemek var.
Ya ben yine de kuru fasulye ve kavurmacıyım. Bize çayeli kuru fasulyesiyle kavurmasını tattıktan sonra senin fikirlerini merak ediyorum.
Tadalım mı o zaman?
Tadalım.
Fasulyeden tadalım. Hadi bakalım.
Ben şunu da alayım hemen. Burada senin fikirlerini merak ediyorum işte.
Ben bunun hepsini bitirerek fikirlerimi beyan etmiş olayım mı?
Tabii lütfen. <laughs> Ben de o sırada yiyeyim.
<laughs> Yemek yemekten konuşamadık.
Gerçekten öyle ya.
Vallahi bu bölümde gerçekten yemekler konuştu. Biz sustuk. Kavurmayı da deneyelim. Şimdi bir menü de yapalım. Rize'ye şimdi deplasmana geldik. Ben bugün Rize'de bir deplasman seyircisiyim. Seni aradım, dedim ki Rize'de ne yiyeceğim? Sabah, öğle, akşam.
Ya sabah bu yaptığımızda muhlamayı kesin ye derdim. Bu muhlama bu arada öğlen ve akşamlarda yenebiliyor ama sabah onu tavsiye ederdim. Kahvaltının yanında. Öğlen kuru fasulye ve pilavdan devam ederdim. Akşam da kesinlikle iyi bir kavurma önerirdim. Burada da zaten tadına bakıyoruz şimdi. Sen de beğendin diye umut ediyorum.
Ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Ben şimdi kayıttayız diye demiyorum. Gerçekten çok beğendim.
Umarım öyledir. <laughs> Bu arada gerçekten biz de çok seviyoruz ve sık sık yiyoruz yani.
Harika. Menümüzü yaptık. Yemekleri... Aa, kendi yaptığımız şeyden tatmadık.
Kendi yapmadın abi onu bu arada.
Bu seninki, tamam, al.
Benim şey.
İkisinden de tadalım, karar verelim. Ustaya da tattıracağım.
Ustaya da tattıralım kesinlikle.
Evet, ellerimizle yaptık. Tadalım bakalım.
Seninki
İkisinden de yiyelim lütfen, gerçek görüşlerimizi dürüstçe söyleyelim.
evet. Seninki biraz daha omlet gibi oldu bu arada. Yani bunu bilenler bilir.
Ben hala bir malzeme operasyonu olduğunu düşünüyorum.
Ya bu hep böyledir. Yenildikten sonra bahane <laughs> üretiliyor.
Deplasman lezzetlerinde yarış vakti. Yarışacağız. Bu yarışın galibi, bu yarışmanın galibi diyeyim. Sen mi olacaksın, ben mi, göreceğiz.
Ya ben olacağım kesin de.
Evet ustam, buyurun. Ama torpil yok. Rize Spor futbolcusu diye. Biz de misafiriz.
Misafir diye torpil yapmayalım asıl.
Puanlayalım lütfen. Tam olarak kaç kaç?
10 üzerinden 9,5.
9.5'a yükseldi puanım.
Sizinki daha iyi.
Teşekkür ederim. Kaybettin. Sen de yedin bunu. Senin de bunun daha iyi olduğunu farkındasındır bence.
Tamam, ben de açıklıyorum artık, yapacak bir şey yok. Daha iyi. Yok yok, gerçekten çok daha güzel. Daha fazla hamsiyi de sebzeyi de tadını daha fazla alıyorsun.
Evet, bunun olayı o zaten.
Benimki senin de dediğin gibi gerçekleri açıklama vakti. Biraz omlet oldu maalesef.
Omlet. Ha, idmana gideceğim için çok yiyemiyorum ama üzülüyorum da buna.
Yemeklerimizi yaptık, çok güzel tattık da. Deplasman lezzetlerinde bu hafta Rize'deydik. Taha Şahin'le birlikte çok güzel yemekler yaptık, sohbet ettik, Rize Spor'u konuştuk, Rize'yi konuştuk. Bu haftalık bu kadar diyelim.